Alo.
Paris'ten çıkmayı başardılar.
Hani yeri tespit edilmişti. Fransızların aptallığı mı?
Araç değiştirmişler. Belçika'ya gittiklerini tespit ettik. Belçika polisi Fransız polisinden iyi çıktı. Mr. X'in yerini tespit etmişler.
Yolda mısınız?
Yoldayız. Ceren'le birlikte.
Güzel. An be an her şeyden haberdar olmak istiyorum.
Tamam, merak etme. Burası. Etrafta kimse yok gibi. Hadi gidelim. Hadi. Ne bekliyorsun hadi?
Bin arabaya.
Ne oldu?
Bin dedim. Hadi.
Bindim. Nedir problem?
Problem senin yalancı olman. Problem beni oyalayıp durman. Hani bilmiyordun?
Neyi?
Beni salak yerine koyma. Yemin ediyorum seni öldürürüm.
Uzun zamandır seni ilk defa bu kadar sinirli görüyorum.
Bu daha sinirlenmemiş halim. Eğer ailemin katilinin kim olduğunu söylemezsen nasıl sinirlendiğimi görürsün.
Hadi! Yeter artık. Ne dediyseniz yaptım. Sonunda deşifre oldum. İçerideki hacker ya da başka bir şey, hiçbir şey umurumda değil.
Peki ben? Ben umurunda değil miyim?
Sen de umurumda değilsin.
Yalan söylüyorsun.
Beni zorlama.
Ailenin katili ya da kişisel intikamın şu an konumuz değil. Biz profesyoneliz ve halletmemiz gereken bir iş var. Kişisel problemlerin daha sonra.
Beni zorluyorsun.
Diyelim ki zorluyorum. Ne olacak?
Bu sefer ben üçten geriye sayacağım. Eğer ailemin katilinin kim olduğunu söylemezsen senin beynini patlatacağım. O olacak. Anladın mı? 3.
2. 1. Hadi. Madem umrunda değilim, çeksene tetiği. Hadi. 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 Sık. Hadi. Hadi. Hadi.
Ah! İn arabadan. İn dedim. İn. Gel buraya. Hadi.
Hadi ama konumuz bu değil.
Benim bundan sonra başka konum yok. Hadi yürü.